Lysol dezenfektan sprey reklam arkasını sunar.
Merhaba sevgili izleyiciler, yeni bir reklam arkasıyla sizlerle birlikteyiz. Tabii ayın son programı bugün, iyicene yaza girdik. Fakat Marmara'daki müsilaj devam ediyor. Ee, bunun için farkındalığa beşinci hafta olarak devam ediyoruz. Ee, çalışmalar devam ediyor. otuz tona yakın müsilaj e, Şile'deki e, atık e, meydanında toplanmış. Ama tabii sadece bu üst temizlik değil, e, sanayi odaklı e, ve sivil toplum örgütlerinin bu konuyla ilgili e, bilgi ve e, devamlılıkları takip etmesinde fayda var diyoruz. E, haberlerime sporla başlayacağım ama maalesef Avrupa'da e, filenin e, efeleri dışında pek fazla bir başarı elde edemedik. E, filenin efeleri yenilgisiz sekiz maçta e, iki bin yirmi bir e, C E V Kupası Altın Ligi'nde finalde Estonya'yı üç iki yenerek e, yenilgisiz Avrupa şampiyonu oldu. Buradan onları e, kutluyoruz. E, bugün de e, kızlarımızın maçı var. Onlara e, üçüncülük, dördüncülük maçında başarılar diliyoruz. E, tabii e, yaz ve yeni sezonun başlamasıyla spor kulüplerinde de bayağı bir e, kongrelerin devamı söz konusu. E, geçtiğimiz hafta Galatasaray'da e, Galatasaray Spor Kulübü otuz sekizinci başkanını seçti. Burak Elmas e, en genç başkan olarak e, Galatasaray'ın e, başına geldi. Fakat e, çok sıkı bir e, yarıştı. E, Eşref Hamamcıoğlu ile birlikte verdikleri görüntü Galatasaray'daki centilmenliğin ve Avrupa'ya açılan pencerenin önemli bir örneği oldu. Buradan e, hem e, adayları hem de sevgili Burak Elmas'ı tekrar kutluyoruz. Yolunda başarılar diliyoruz. Efendim, üçüncü haberimiz bir kültür sanat haberi. Ee, Diyarbakır'ın Merkez Sur ilçesinde tarihi İçkale, Kuzeydoğu bölgesinde e, Romalılar tarafından üçüncü yüzyıl, e, milattan sonra üçüncü yüzyılda yapılan bir kilisenin e, inşası söz konusuydu. Bu kilise iki bin sekiz ve sonra da en son iki bin yirmide bir restorasyona girdi. E, bu restorasyon e, neticelendi ve bu tarihi yapı sanat galerisi olarak tekrar hizmet verilecek. E, son haberim ise sektörle ilgili. Yine e, Türk reklamcıları e, Cannes Lions'ta geçen sene yapılmamıştı biliyorsunuz. E, başarılarla döndüler. E, T B W A e, bir altın, iki gümüş, iki bronzla e, Havas e, bir gümüşle ve e, Mullenlowe e, short liste girerek e, ülkemizde reklamcılığın ne kadar e, önemli olduğunu bir kez daha vurguladılar. Buradan hepsine başarılar dilerek bugünkü programıma geliyorum. Konuklarım da hazırmış. Handem Çelenkler, DeFacto C M O'su. Hoş geldin Hande'cim. Ee, ve Wunderman Thompson yönetici ortağı Fulya Özarı. Ee, buradan hepinize merhaba diyorum. Ee, ve Handem'le başlamak istiyorum. Ee, nasıl geçti bu dönem? Harika bir yaz filmiyle gündeme oturdunuz diyebiliriz. İnsanda böyle enerji ve e, bayağı bir e, heyecan yaratan film. İstersen hem bu süreçten hem de bu reklam filmine gelmeden önceki süreci senden dinleyelim.
Çok teşekkürler Ender Bey. Ee, başlarken belirttiğiniz pek çok konu bizim de açıkçası gündemimizde olan konular.
Evet.
Ee, müsilajda en önemlilerinden bir tanesi ama e, işin güzel tarafından, yaz tarafından başlayalım dediğiniz gibi. Ee, şöyle, biz aslında e, Türkiye'den çıkan global bir marka olma yolculuğunda e, adım attık e, ve bunu e, kararlılıkla devam ettirmek istiyoruz. Bu noktada baktığımız zaman da hani pandemiden hiç bahsetmeyeceğim, hep çok konuştuk bunu belki ama e, o değişmeyen tek şey değişim e, lafının e, belki de iliklerimize kadar hissettiğimiz bir dönemden çıkıyoruz. Her şey değişiyor. Sonunda da e, değişim bir mecburiyet belki ama bu değişimi bir yenilenme, bir e, ferahlama, rahatlama olarak da bakmak, görmek mümkün. O yüzden de biz yeni marka stratejimizi yenilen, eğlen ve devam et üzerine kurduk. Yenilenmek, bunu yaparken korkmadan eğlenerek yapmak ve bu bir döngü olduğu için de sürekli devam etmek üzerine bir stratejiyle hem Türkiye'de hem de global pazarlarda yer almaya başladık. E, ajansımızla birlikte bunun bir e, kick-off kampanyasını yapmıştık. Ama bununla birlikte burası hızlı bir sektör. E, asla yenilikler hep sürekli birbirini takip ediyor, asla bitmiyor. E, dolayısıyla da e, hepimizin beklediği, bence de aşırı özlemle beklediğimiz, özellikle de geçen yazdan e, bu yaza e, çok daha e, heyecanla beklediğimiz yaz için de ayrı bir kampanya çalıştık. E, bu yaz dedik ki yıkılalım, hep beraber yıkılalım dedik. E, ben bugün e, sizin için e, biraz daha ciddi bir gömlekle yıkılıyorum ama e, DeFacto'da bu yaz her şey yıkılsın dedik. Öyle bir kampanyayla e, çok sıcak, taze taze e, başlayan kampanyamızda size de konuk olduk. Teşekkür ederiz.
Harika. Ee, yıkılmak. E, Fulya'cığım, e, istersen işin stratejisiyle başlayalım. E, bu yaz sıcağına nasıl bir böyle serinlik, ferahlıkla başladık? İstersen e, işin hem kreatif süreci hem de e, çalışmalarla ilgili bilgileri senden alalım.
Süper, tabii ki. E, Handem girişi çok güzel özetledi. Hani bizim aslında en temelde aldığımız e, stratejik yön, DeFacto giyildiğinde, giydiğimizde hissedeceğimiz, hissettiğimiz duyguları ön plana çıkarmaya çalıştık. E, ben de Handem gibi pandemi sürecine girmeyeceğim ama çok ihtiyacımız olan bir şey. Hani iyi hissetmek ama rahat olmak bir taraftan dönemin getirdiği ihtiyaçlar. Ama o iyi hissetmenin içerisinde tabii ki hani kendimizde duyduğumuz özgüven, rahat duruş ama bir taraftan da çekici, albenili olmak. Ee, onun için dedik ki biz yani de, DeFacto giydiğinde senin hissedeceğin hem kendin için hem etraftakiler için budur. Bunun da aslında kreatif e, yaklaşımı e, bu yaz DeFacto'yla herkes yıkılıyor oldu. E, çok keyifli bir briefti, bir taraftan zor bir briefti. Handem söyledi, moda sektörü çok hızlı, DeFacto çok hızlı, çok büyük bu global vizyonla çalışmak e, çok zevkli. Yaptığımız işleri ihraç da ediyoruz bir, bir taraftan. E, çok kısa bir sürede çalıştık ama hakikaten bu yazın koleksiyon çok iyiydi. Bize, bize verilen e, malzemeyi aslında bir araya getirdiğimizde doğru içgörüden yola çıkmaya çalıştık. Aslında hepimizin bu yaz yenilenmeye, eğlenmeye ve ileriye yönelik e, umut, umut etmeye, daha iyi hissetmeye çok ihtiyacımız var. Biz de o yüzden yenilen, eğlen, devam et dedik. Bunu da DeFacto'nun bize hissettirdiği, üzerimizde taşıdığımızda ve etrafımızdaki aslında sıfatları alt alta saysanız işte çekici, albenili, rahat, özgüvenli, işte bunlar e, yıkılıyorya götürdü bizi açıkçası. Ben buradan benimle bugün olmayan e, tüm Wunderman Thompson ve DeFacto ekibine, çünkü gerçekten büyük bir ekip işi, ve yönetmenlerimiz Can ve Eymen seksen beş doksan'da çok teşekkür ediyorum. Çok hızlı ama çok keyifli bir süreçti. İyi de gidiyor çok, çok şükür.
Ee, harika. Ee, şimdi şeyi söyleyeceğim. Bir kere üzerlerinizde DeFacto giyecektiniz. Doğru değil mi? Giydiniz hepiniz.
Elbette, elbette.
<laughs>
Yani yıkılıyor mu, yıkılmıyor muyuz Ender Bey? <laughs>
Yok, yıkılıyorsunuz işte. Onun için söylüyorum. Ee, peki Handem, bir şey söyleyeceğim. Film daha çok yeni.
Buyurun.
E, hatta belki de bir böyle lansman özelliği bile taşıyoruz şu andaki programda. Ben filmi bir, bir daha aktaracağım ama filmden önce söyleyeceğim bir şey var mı? Yani size ilk e, sunumdan sonra film tam istediğin gibi e, olmuş muydu? Nasıl, içinize sindi mi? Çünkü e, bu film aynı zamanda e, uluslararası, yani sınırlarımızı da aşıyor. Yaklaşık doksan yüz ülkeye yakın e, yerde de oynuyor. Bu da bizim bir e, gurur ve onur kaynağımız. İstersen iki çift lafta bununla edelim. Ondan sonra da filmimizi izleyelim.
Tabii. Seve seve. E, açıkçası e, diyorum ya, yani yaz aslında bayağı global bir konsept. E, yazı herkes bekliyor. Özellikle pandemili ve yasaklı bir yazıdan sonra bu yazı hepimiz daha çok bekliyorduk. O yüzden de enerjik olmasına e, ve gerçekten o kıpırtıyı hissetmesine e, istedik. E, dediğiniz gibi e, aynı anda e, bütün dünyada yayına girdiğimiz bir e, kopya bu. E, ve bahsettiğiniz gibi çok da yeni, sıcak bir lansman diyebiliriz bu program bizim adımıza. E, o enerjiyi çok aldık. E, Fulya'nın da bahsettiği gibi çok hızlı ama çok güzel çalışan bir ekiptik. Sinerji halinde e, çok hızlı bir şekilde e, yazın enerjisini e, hemen e, müşterilerimizle, tüketicilerimizle, herkesle buluşturmak istedik açıkçası. E, sevdiğimiz ve e, güvendiğimiz bir kampanya. E, ümit ediyorum herkes çok beğenir.
Harika. E, o zaman bir filmi izleyelim. Sonra da zaten kamera arkasını e, izleyeceğiz. E, peki bir filme gidelim.
Ta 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 tarzlar yıkılıyor. Gömlek yıkılıyor. Elbise yıkılıyor. Tişört yıkılıyor. Ya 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 yazlar yıkılıyor. Her şey yıkılıyor. Yazda yıkı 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 yıkılıyor. Her şey yıkı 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 yıkılıyor. Tarzlar yıkı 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 yıkılıyor.
E, Fulya, senle başlamak istiyorum. Film hakikaten tam böyle özlenen yaz tadında bir film. Ee, biraz istersen çekimlerden, prodüksiyondan bahsedelim. Ee, bayağı da bir kast ekibi var. Ee, hepsi de böyle e, gayet e, yeni nesili yansıtan, hatta uluslararasına da e, gidebilecek kast seçilmiş anladığım kadarıyla. İstersen biraz prodüksiyon ve filmin müziğinden bahsedelim. Çünkü bayağı keyifli.
Evet, süper. Çok teşekkürler bu fırsat için hakikaten. Ee, dediğim gibi çok kısa bir sürede ama bir taraftan da hakikaten DeFacto'nun e, bu global vizyonuna baktığımızda, hedef kitle olarak kapsayıcılığına baktığımızda hem global hem yaş skalası e, hem de hani hayat tarzı anlamında aslında bir taraftan da zor bir tarafı var. Çünkü çok kapsayıcı, geniş bir marka o anlamda. E, biz de bunu doğru ele almaya çalıştık. Dediğiniz gibi yani e, yeni nesil bir moda anlayışı sunuyor DeFacto zaten. Hani iyi, rahat e, giyinmenin e, bize aslında formülünü sunuyor. E, biz de işimizde hep onu yansıtmak istedik ve kapsayıcı olmaya çok önem verdik. E, koleksiyon yazın renklerini çok güzel e, anlatıyor. Desenli elbiseler, sarılar, maviler, pembeler. Biz de aynı kapsayıcılığı aslında hem castingde kullandık. E, bir taraftan da müzik hakikaten o istediğimiz yenilenme için aslında birçok şeye ihtiyacımız var ya, alt alta koyduğumuzda duyuyor. Yani o giyinip iyi hissetmeye ihtiyacımız var, dışarıda olmaya ihtiyacımız var. Müzik de o anlamda çok etkileyici diye düşünüyoruz ve çok hakikaten e, Bizim de çok yakıştırdığımız bu filme keyifli bir çalışma oldu. Başta kreatif direktörümüz Ümit Taşlı, estetik anlayışlarına, moda bakış açılarına çok güvendiğimiz, sevdiğimiz yönetmenlerimiz Can ve Eymen yoğun bir emekle ekipleriyle birlikte, ekiplerimizle birlikte bu çalışmaları çıkardılar. Ee, biz, biz ya, henüz çok taze tabii, bir, bir şey söylemek için çok taze ama aldığımız geri bildirim e, olumlu yönde.
Doğru.
Biz de severek takip ediyoruz. Dediğiniz gibi bu aslında bir taraftan da e, bir relansman, lansman sürecinin başlangıcı gibi Handem'in anlattığı yenilen, eğlen, devam et söyleminin sıcak yazla birlikte e, aslında hani yıkılıyor konseptine bağladığımız ilk çalışması diyebiliriz. E, belki şey söyleyebilirim, uzun zamandır hepimiz e, aslında daha daha çok içerideyiz ama bizim için bu çekimi Solar Beach'te yaptık, söylememde sakınca yok herhalde.
Ee, evet.
Bir, bu o, o bile bizim için çok heyecanlı, keyifli bir süreçti.
Yok yok.
E, o, onu da geçirmeye çalıştık. O enerjiyi geçirmeye çalıştık. Ona çok inanıyoruz. Çünkü bir itici güce, enerjiye çok ihtiyacımız var. Koleksiyon da, DeFacto da marka olarak e, bence bunu e, iletişime dökme şeklimizde bunları versin istedik. O yolda da çalışmaya devam ediyoruz.
Harika. Ee, peki Handem, bir şey soracağım. Tabii e, şimdi moda dediğimiz şey hakikaten e, yani bu e, işte yeni teknoloji dünyada e, bayağı bir değişime uğruyor. İşte e, renkler, çeşitler e, çok fazla. Gençler bayağı bir e, tüketim e, içindeler. Tabii yani eski e, yani yirmi beş otuz sene öncesine baktığınız zaman insanlar yani bir şeyi daha dikkatli, daha kullanırdı. Şimdi biraz böyle e, sezonluk, yani giy işte iki ay kullan çıkar at mantığında mı gidiyor? E, yoksa modada yeni bir e, akım mı var? E, nasıl belirliyorsunuz? İşte e, renkler, şunlar bunlar, her şey e, neye göre değişiyor? Çünkü bir de pandemi sürecinden çıktık. Ne bileyim bir buçuk sene insanlar iki tişört bir eşortmanla geçirdi günlerini. Şimdi böyle bayağı bir renk cümbüşüyle herhalde ortaya çıkacağız.
E, aynen bahsettiğiniz gibi aslında şey, e, tabii pandemi hani pek çok sektör gibi bizim sektörde de bir daralmaya e, sebep oldu. E, bunu itiraf etmemiz lazım. Bir de alışkanlıklarda değişiklik oldu. Dediğiniz gibi iki tişört bir eşofman altı falan onlarla idare etmeye çalıştık e, uzun bir süre evlere kapalıyken. E, şimdi tabii bunun bir e, ne derler coşkusu var e, alışverişlere baktığımızda. E, herkes kendini sokağa atmaya ve e, koleksiyonunu, gardırobunu hani kendisi gibi yenilenmek istiyor açıkçası. Çünkü herkesin bir iyileşmeye, daha iyi hissetmeye ihtiyacı var. O yüzden yenilen ve eğlen diyoruz biz açıkçası baktığınızda. Ee, ama beraberinde şöyle de bir şey var. Evet, burası e, hızlı moda sektörü ve hızlı moda sektörü Adı üstünde hani çok hızlı koleksiyonlar, işte trendler, renkler vesaire demek ama bir yanda da e, tabii ki sizin de e, konuşmanızın başında bahsettiğiniz gibi doğada bazen e, yani fazlasıyla uyarı veriyor. Dolayısıyla da e, sorumlu bir tüketim de e, önemli. E, biz de sektör olarak ve e, DeFacto olarak e, buradaki sorumluluğumuzun bilincindeyiz açıkçası baktığınızda. E, daha e, sürdürülebilir, daha doğayla dost, barışık ürünler ve koleksiyonlar yaratma yönünde de çalışmalarımız var. Evet, moda önemli, insanların modunu yükseltmek önemli, enerjik olmak tabii ki çok önemli. Bununla birlikte de korumamız gereken ve saygı göstermemiz gereken de bir çevre var. Dolayısıyla da hepsi birlikte aslında bir şekil alıyor. Dolayısıyla hani sık sık kıyafet değiştirmek, yeni kıyafetler almak, modu değiştirmek işin bir tarafı. Diğer tarafta da doğaya, çevreye saygılı olmak da işin diğer tarafı, bir dengede kalıyor olmak gerekiyor açıkçası.
Evet. E, Fulya'cığım, e, tabii e, kampanya çok yeni. E, böyle bir hemen geri dönüşleri Handem'e de sormadım. Ama mecrada nasıl bir e, planlama yaptınız? Yani nerelerde bu reklam e, nasıl devam edecek? Bütün yaz boyu devam ediyor mu? E, ve istersen biraz mecra bilgisi verelim. E, onunla ilgili e, neler yaptınız, nasıl planladınız?
E, tamam, tabii ki. E, ya biliyoruz ki e, bu süreçte iş yapma biçimlerimiz, yaşama biçimlerimiz çok değişti. Biz de o anlamda şeyi çok yakın takip ediyoruz. Hem Wunderman Thompson hem W P P hem DeFacto araştırmalarıyla. Bizim hedef kitlenimimiz, insanımız diyeyim. E, nerede, nasıl ve biz onu nerede yakalayabiliriz? O anlamda aslında kampanyamıza baktığınızda e, elbette hani e, özellikle lokalde Türkiye için söylüyorum, televizyon önemli ve kullanıyoruz. Dijitali çok çok etkin e, kullanıyoruz DeFacto'da. Dolayısıyla e, bizi biraz önce Handem de bahsetti, yani doksan ülkede dijitali etkin kullanır bir şekilde görebilirsiniz. Aslında bu iki mecrayı çok çok etkili kullanıyoruz. Elbette yazın gelişiyle birlikte daha çok dışarıda olma, outdoor mecralarındaki etkimizi artacak. Ama e, moda çok hızlı bir sektör. Şeye de cevap vermeye çalışayım. Hani böyle mi devam edeceksiniz? Çok çok hızlı bir sektör. Dolayısıyla aslında evet bu yolda ama evri, evrilerek devam edeceğiz. Şu anda sıcak yazın tadını e, çıkarırken herkes aslında bir taraftan DeFacto yeni çalışmalarını sürdürüyor. Hem koleksiyon anlamında hem Handem'in bahsettiği sürdürülebilirlik ve benzeri başlıkları altında. Dolayısıyla çok hızlı yeni bir şeyler e, oluyor bu sektörde ve DeFacto'da da. Ama e, tabii ki sıcak yazı tadını çıkara çıkara göreceğiz. Bizim için hani Satın alma davranışları da çok değişti tüketicinin. Hepimiz çok iyi biliyoruz, onun için hiç girmiyorum online satışın olduğu noktaya. Ama bu mecrada, dijitalde hedef kitlemizle karşılaşmak, bu vaat ettiğimiz e, yenilenme, eğlenme e, ve devam etme umudunu, mesajını verebilmek için en önemli mecralarımız aslında. E, her türlü ekran diye özetleyeyim o, o anlamda. Dijital çok çok önemli. Hem oldukları yerden bakmak için e, hem de bizim kendi yeniliklerimizi duyurmak için kampanyamızı bol bol görebilirsiniz.
Doğru. Harika.
Ve mağazalarımızı tabii ki.
Tamam. Fulya'cığım, Fulya'cığım son otuz saniyeyi e, Handem'e vermek istiyorum. E, bu yeni belki e, gireceğimiz e, yine kontrollü diyeyim ben açılma dönemiyle ne öneriyorsun gençlerimize?
Lütfen.
Çünkü herkes böyle bir e-ticarete yüklenmişti. Şimdi artık belki mağazalardan da dokunarak alabilecekler. Son söz sende Handem'cim, senle kapatıyoruz.
Teşekkürler, çok mersi. Ee, aslında genç diye bir tanımın hani e, şeyi artık sadece e, yaş ve hani kütük e, ne zaman doğduğuyla alakalı değil. Kendini genç hisseden herkes için e, bu mesaj olsun. E, çünkü herkesin bir yenilenmeye gerçekten ihtiyacı var. E, bahsettiğiniz gibi mağazalar da açıldı şükür. Hepimiz çok mutluyuz bu konuda ama e, mağazayla online ve offline entegrasyon da çok önemli. O yüzden de isteyen mağazadan alışveriş yapabilir, isteyen online'dan alabilir, isteyen online'dan sipariş verip mağazadan alabilir. Bizde her şey mümkün. Ee, önemli olan online'ı offline'ı birleştirmek, müşteriye de en güzel e, mağaza deneyimini veya hani alışveriş deneyimini yaşatabiliyor olmak.
Yaşamak.
E, bütün herkese şeyim, tavsiyem bu. E, hep beraber güzel bir yaz geçirelim. Yazın tam ortasında da bir bayram oturuyor. E, şimdiden herkese iyi bayramlar dileyim.
Doğru, doğru. Çok teşekkür ederiz Handem'cim. E, ellerinize sağlık. E, hepinize sağlıklı, mutlu, iyi bir yaz diliyoruz. Haftaya görüşmek üzere. Mutlu kalın, sağlıkla kalın. Hoşça kalın.
Lysol dezenfektan sprey reklamarkasını sundu.